Merhabalar. Yine birlikte eğleneceğimiz, birlikte düşüneceğimiz bir problemle karşınızdayım. Bugünkü problemimiz 125 sayfalı bir kitabı numaralamak için kaç rakam kullanılır? Yani ne demek istiyoruz? Elimizde bir torbada çok sayıda, her rakamdan çok sayıda bulunmakta. Birinci sayfayı numaralarken bu rakamların içinden biri çekeceğiz. Birinci sayfaya kullanacağız. İkinci rakamı 2'yi çekeceğiz. 2'yi kullanacağız. 3'ü kullanacağız derken bu 9'a kadar birer tane çekeceğiz. Burada da doğal olarak ne oldu? 1'den 9'a kadar 9 tane rakam kullanmış oldum. 9 tane bir basamaklı sayımız var burada. 9 rakam kullandım. Şimdi 9'dan sonra 10. sayfaya bir 1, bir 0 kullanmak zorundayım. Yani 2 rakam kullanmak zorundayım. 11. sayfaya aynı şekilde. 12. sayfaya aynı şekilde. Bu böyle gelecek gelecek nereye kadar? 99. sayfaya kadar. Şimdi burada bir hesap yapmam gerekiyor. 99'dan sonra da 100 gelecek. 3 basamaklılar başlayacak. 9 ile 100 arasında şu arada 2 basamaklı kaç doğal sayı var? Bunun hesaplamaları var ama şöyle yazdığım için burada çok daha rahat görebiliriz. Pratik olarak bakın. 1'den 9'a kadar zaten 9 tane bir basamaklı sayımız var. O halde 99'un içinden bu 9'u çıkarırsam şu kısmın hepsini atmış olurum. Geriye elimde 2 basamaklı burada kaç tane sayı olduğu kalır. Yani 99'dan 9'u çıkarırsam 90 tane 2 basamaklı sayım var benim burada. O halde ben bu her sayfa için ikişer rakam kullanacaksam 90 ile 2'yi çarparsam 180 rakam kullanmam gerekiyor bu aralıkta. Yani torbamdan 180 tane rakam çekeceğim. Şimdi 100. sayfaya 1, 0, bir tane 1, 2 tane 0, 3 rakam kullanacağım. 101'de öyle, 102'de öyle ve bu nereye kadar gidecek? 125. sayfaya kadar gidecek. Peki bu aralıkta yani 99'dan sonra 100, 125'e kadar kaç tane 3 basamaklı sayım var? Yine aynı yöntemi kullanırım. Çünkü şuraya kadar, şu sınırıma kadar 1'den 99'a kadar burada toplam 99 tane sayfam vardı. O halde 125'ten 99'u çıkarırsam geri kalan şuradaki 3 basamaklıların sayısı olacaktır. 99 olursa 26. 26 tane 3 basamaklı sayım var demektir benim burada. O halde burada kaç tane toplam rakam kullanacağım bulmak için 26 ile şöyle yapalım. 26 ile 3'ü çarparım. 3 kere 6 18, 78 rakam da burada kullanıyorum.
O halde ne yapacağım şimdi? Bunları toplayacağım. 180 buradaydı, 9 buradaydı. 189 ya da ayrı ayrı yazayım, kafa karışıklığı olmasın. 78 ve 9'u toplayalım. 17 elde var 1, 16, 267 rakam kullanılır diyebiliriz. Aynı soruyu siz de şöyle çözün. Bu soru karşımıza şöyle de çıkabilir. 267 rakam kullanarak kaç sayfalı bir kitap numaralandırılabilir? Çözümünü bir düşünün bakalım. İyi günler.